Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Rabbim sağlıklı günler versin. Önce sağlık, sonra da varlık versin. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Her gün tazecik videolar çekiyorum sizin için. Sizler de inşallah beğeniyorsunuzdur. Mesajlarınızı bekliyorum. Kendi adıma özel e, hediye gelmişti arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Güzel fincanımı e, bir dostum, bir danışanım hediye göndermişti. İlk kez hayatımda kendi adıma bir fincanım oldu. Şöyle bir odaklanalım bakalım. E, burnu akan birisi var arkadaşlar. Burun akması çocuklarda zekiliğe işarettir derlerdi biz küçükken, bilemiyorum orasını ama falda, fincanda işe ve hayata tutunmakta güçlük çekiyorsanız kendi zekanızla bu durumdan kendinizi kurtaracağınızı anlatır. Bu aralar kimseye kefil olmayın. Sizi zor duruma düşürecek insanlardan uzak durun lütfen. Yetenekli, başarılı insanlarla tanışacaksınız. Bunları iyi değerlendirin. Güzel insanlar girsin Rabbim. Karşınıza böyle insanlar çıkarsın. Ee, öyle dualarımızı, dileklerimizi gönderelim. Ve bir de burada e, daire şekli çıkma, çıkmış arkadaşlar. Şimdi bütünlük ve tamamlanma demektir aslında daire. Bir noktadan başlayıp bir bütünü tamamlamak gibi düşünebiliriz. Bunu simgeler. Sonsuzluğu ve döngüselliği de anlatır bize. Sonsuza kadar istediğimiz bazı şeyler vardır ama hayatımızda oluşmayabilir. Ne yaparız? Gayret eder, mücadele eder, bunu elde ederiz. Korkularınızla yüzleşerek yaşama devam etmeyi de anlatır bize. Sorunlardan kaçarak değil, savaşarak e, kurtulabileceğimizi anlatır. Belirsizliklerin, çok fazla belirsizlik ya da boşlukta hissediyorsanız kendinizi, bu konudan da böyle bir rahatlayacağınızı, kurtulacağınızı, kurtuluşa ereceğinizi anlatır bize. Dairenin çok anlamı var gerçekten.
Ee, ve burada bir de terazi çıkmış arkadaşlar. Terazi hayatınızda denge merkezi e, sizsiniz hayatınızdaki. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Birilerinin adaletsizliği sizi kararlarınızdan, hayallerinizden vazgeçirmesin lütfen. Denge, adalet ve tarafsızlığı anlatır aslında terazi. Tarafsız kalmak da güzel bir şey bazen. Adil kararlar alma zamanı geldi. Buna ihtiyacınız var. Önemli kararlarla birlikte yeni bir yola, yeni bir döngünün içine giriyoruz, giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ee, kişiye özel bir açılım tadında yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu kolektif bir açılımdır. Ee, artık kendi kendinize göre yorum katın. Ve burada bir top görseli çıkmış. Bu da fincanda top genellikle bir grup çalışması içinde ya da birileriyle işbirliği içinde olacağınızı simgeler. Ee, birlik ve beraberlik e, anlamına da gelir. Yeni bir e, yol arkadaşı edinmeyi de anlatır bize. Bu anlamada gelir e, aslında. E, ve sosyal etkileşim, eğlence e, ve değişim anlamına gelir aslında. Öyle düşünelim biz bunu. Şimdi keyifli e, anlardan da bahseder. Keyifliyken top oynarız, üzüntülüyken top oynayacak halimiz yok herhalde. Ve burada bunu da anlatır bize. İçinizdeki çocuğu öldürmeden yaş alın bakalım. Yaşlanmak demiyoruz, yaş almak diyoruz buna. Ve bir de deniz atı çıkmış arkadaşlar. Bu da deniz atı görseli karşımıza çıkacak teklif ve fırsatları anlatır bize. Çıkacağına anlamına gelir. Peşinden koştuğumuz işlerimiz varsa tek tek çözülür. Çözemediniz, tıkandınız, bir yerde sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu çözeceğinizi anlatır. Siz sadece pes etmeyin yeter ki. Şans, sadakat ve yeni başlangıçları anlatır aslında. Sadakatli olmak sadece eşe sadakatten bahsetmiyoruz. Dostun dosta, komşunun komşuya sadakati bile çok çok önemli diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar bir kuğu çıkmış. Öyle güzel suyun üstünde e, süzülüyor ki kuğunun çıkmış olması zenginlik, kendinize katacağınız zenginliklerden bahsediyor. Hemen para zenginliği olarak aklımıza gelir ama hangi alanda zenginleşmek istiyorsunuz? Onun kararını siz verin bakalım. Ve burada artılar ve eksiler yan yana gelmiş. Artılarıyla eksileriyle hayatı deneyimledik. Artık acıları, üzüntüleri, her şeyi yaşadık. Bundan kötü bir şeyleri de yaşayamayız. Allah yaşatmasın. İşte burada artıları ve eksileriyle Bir şeyleri yaşadığınızı, iki vakte kadar, özellikle iki vakitten bahsediyor. Yeni bir düzene geçeceğinizi gösterir. İki hafta, iki ay en fazla, iki gün gibi gibi böyle bir düzen kararı alacaksınız. Şöyle bir toparlanacaksınız diye düşünüyorum. Öyle de kodluyorum, niyet ediyorum. Ve burada elinizde bir çocuk var. Çocuğu çekiştirerek götürmeye çalışıyorsunuz yanınızda. Çocuğunuzla alakalı bir problem var ise onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz bugünlerde. Zaten bu yıl, bu ay şöyle söyleyeyim, bugünler gelecek yaşayacağımız yılın fragmanı gibi diyelim. Rabbim güzel şeyler yaşatsın. Güzellikleri alalım inşallah. Ve bir de dişler var arkadaşlar. Dişler çok seyrek, aralıklı. Kardeşler arasında iletişimde bir sıkıntı, kırgınlık, üzgünlük ne olduysa artık bu konunun çözüleceğini, aile e, noktasında birlikteliğin şöyle bir kenetlenmeyi gösteriyor aslında. Bir şeyler eksik, iletişimde bir sıkıntı olmuş olabilir. E, sadece kardeşler değil, anne babayla da yaşanılabilir bu durum. Ama siz kenetlenmeyi, tekrardan böyle bir bağlanmayı bileceksiniz. Ve burada bir tatrivalli var. Tatrivalli'de karşılıklı biriyle oyun oynar gibisiniz. Senin dediğin olacak, benim dediğim olacak. Senin dediğin oldu bak, benim dediğim oldu bak. Böyle iddialaşmaları bırakalım arkadaşlar. Tatrivalli'de oynuyorsak güzel güzel oynayalım. Ona sözümüz yok da birileriyle iddialaşmanın bir anlamı yok. Kendinizi ifade etmek için çok fazla e, nasıl diyeyim iddialaşmaya, çok iddialı olmaya gerek yok. Sizin başarılarınız, sizin duruşunuz, asaletiniz yeter. Onun için önce kendimizi seveceğiz, kendimizi değerli kılacağız. Ondan sonra karşımızdaki insanların fikrine tabii ki değer vereceğiz. Ne demek? Değer vereceğiz tabii. Ve burada kocaman bir kapı var ama kapı iki kanatlı arkadaşlar. O kadar geniş ki malikane gibi böyle bir kapıyı aralıyorsunuz. İki tarafa kapıyı açmak gibi. İki arada bir derede mi kaldınız? Bir şaşkınlık mı var? Ne yapayım, ne edeyim? Arada kaldım, ne yapayım? Birini açsam biri darılacak, birini kapatsam öbürkü darılacak der gibi. Eğer böyle ikilemleriniz varsa lütfen bir an önce kararınızı verin, renginizi belli edin. Yoksa grilerde dolaşırsınız. Ya hayat siyahtır ya beyazdır. Yani ikisinden biridir diye düşünüyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla değişik değişik kartlarla devam ediyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Mesajlarınızı tek tek okuyorum, okumuyorum zannetmeyin. Tek tek okuduğumu da size belli ediyorum. Kalp gönderiyorum size farkındaysanız. Evet.
Şöyle söyleyeceğim. Ee, burada birinden bir azar işitmek vardır ya bazen. İyice bir e, azar işittim deriz. Yani eleştirdi beni, çok fena canımı acıttı. İşte böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bir büyüğünüz tarafından bir azar işitebilirsiniz ya da öyle demeyelim de uyarılmak gibi diyelim. Uyarılmak da güzel bir şeydir. Keşke büyüklerimiz, e, aklı selim olan e, kişiler bizi uyarsa, hatalarımızı yapmasak. Öyle değil mi? Yaşamda hata yapmasak. Hatalar hepimiz için, hepimizin yaşamında böyle şeyler oluyor tabii ki. Ve bir de burada sürpriz bir nikah yaşayacaksınız. Sürpriz bir nikaha giriş var burada. Hadi bakalım, e, hayrınıza olan güzel evliliklere gitsin. Ne diyelim? Ve burada tren çıkmış arkadaşlar. Tren haberdir. Uzun yollardan, uzaklardan gelecek haberdir. Ya da gurbetteki bir tanıdıktan, gurbetteki bir kardeş olur, eş olur, evlat olur, ne derseniz deyin. Ondan gelecek haberdir. Özellikle adınızda E harfi, Edirne'nin E'si, Bursa'nın B'si, Yozgat'ın Y'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Manisa'nın M'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar elinizde öyle bir sopa var ki sopa, elinizdeki sopa, sopayı en azından yere tutarak asa olarak da kullanabilirsiniz. Birilerine karşı çok mu kızgın ve öfkelisiniz? Adınızda veyahut da bu soy isminizde bu harfler var ise arkadaşlar bu konular gündeme gelebilir. Sana kızgınım, hıncımı hırsımı alamadım, sana içimi dökmem lazım, bir rahatlamam lazım, şöyle bir e, keyifli oh demem lazım der gibisiniz. Birilerine kızgınlığınız var. İnşallah bunu içinizi döker rahatlarsınız. Size dert olana kadar karşı taraf dert edinsin. Yapacak bir şey yok. Ee, kızacak bir durum yok yani burada. Kırıldıysanız e, fikrinizi söyleyeceksiniz tabii ki. Ve burada bir de karınca var arkadaşlar. Karınca bereketi, hızı, hareketlenmeyi gösterir bize. Öyle değil mi? Karınca duası vardır bereket için. Ee, öyle derler. Ve burada e, karıncaları gösteriyor. Hatta birkaç tane karınca var burada. İnşallah hızlanacaksınız. Ailece yapacağınız işler olabilir. Ya da bir grupla birlikte yapacağınız işler olabilir. Ortaklı işler olabilir. Ama başarıyı elde edeceğinizi ümit ediyorum. Öyle de içimden geldi. Öyle niyet aldım. Şöyle bir kartlarımıza da bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek bakalım. Bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar telefon numaramı e, kaydedebilirsiniz. Arzu ederseniz Sevim yazıp kaydedin. E, WhatsApp'tan çıkacaktır mutlaka telefon numaram. Evet, burada cevap arıyorsunuz. Sorular var, bir sürü deli sorular var kafanızda. Yani her konuda bir şeylerden bilgilenmek, haber almak istiyorsunuz. Ve bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Elinizde sanki bir büyüteç var da küçücük şeylerde bile büyük şeyler arıyorsunuz. Yapmayın. Küçücük kusurları büyük kusurlar haline getirmeyin. Hepimizde kusur var, hepimizde yanlış var. Ee, ona göre hareket edin. Ve burada çakralardan bahsediyor. Bakın kök çakrası hareket halinde. Şimdi kök çakramız çalışıyorsa zaten yaşamda başarılı olmamak gibi bir e, gailemiz olmaz diye düşünüyorum. Çakralarınızda bir dengesizlik var. Fiziksel ve duygusal blokajları açmak için çakralarınızı dengeleyin lütfen. Bununla alakalı videolar bulabilirsiniz. Ve burada adaletten bahsediyor. Size tuzak kuranlara adalet tecelli edecek. Ah ettiğiniz, belki de beddua ettiğiniz, belki de mahkemeye verdiğiniz konularda e, hakkınızı alırsınız. Gerçek ortaya çıkacak. Çok fazla uzamayan işlerden bahsediyor. Ve burada çok meraklıyım diyorsunuz. Merakınızı geri kazanın ve biraz eğlenin. Hayatı bu kadar ciddiye almayın lütfen. Bu kedicik gibi hayattan zevk almak ne güzel bir şey, öyle değil mi? Rabbim herkese zevk alacağı bir şeyler, konular çıkarsın karşısına, karşınıza. Ve burada seyahatlerden bahsediyor. Yeni yerlere gitmek, yeni yerler keşfetmek, yeni şehirler keşfetmek. Arada bir böyle iki üç gün oflu olup böyle bir kaçmak bir yerlere, seyahat gözüküyor arkadaşlar. Seyahate gidebilirsiniz. Ve burada diyor ki ruh eşimi bulacağım mı? Ben de mutlu olur muyum acaba şu dünyada der gibisiniz. Gerçek aşk size doğru geliyor, merak etmeyin. Öyle bir hazırlıklı olun ki hayatımda böyle sevmedim diyeceksiniz. Nasıl bir şey bu duyguyu hiç tatmamıştım diyeceksiniz. İçinizdeki çocuk size ne söylüyor bu aralar, lütfen dikkat edin. Ona önem, e, önem verin. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Bazen o çocuksu masumane e, duygular insanı güzelliklere götürüyor tabii ki. Ve burada cevabını zaten biliyorsunuz diyor. Sezgileriniz size bir durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Şimdi bazen hatalı olan bir şeyleri de görürüz ama biz e, o hatayı kabul etmeyiz. Hatalı olduğunu, yanlış bir şey yaptığımızı da bile bile bazen o yanlışın peşinden koşmuyor muyuz? Bunu anlatmaya çalışıyor aslında.
Ve burada öyle kutlamalar yapacaksınız ki havai fişekler patır patır maşallah tepenizde e, patlıyor. Ve şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Melek kartlarımız ne söyleyecek size bugünün niyetiyle. Evet, şöyle bir bakalım. İnşallah kutlamalar yaparsınız. Ee, Rabbim kimseyi işsiz, aşsız bırakmasın, sevgisiz bırakmasın, hepsini versin. Ve burada diyor ki para konusunda endişeleriniz var. Başkalarından yardım kabul etme e, etmeyi de kabul etmiyorsunuz. Yani yardımı da kabul etmiyorsunuz. Konuşamadım. E, yardımı da kabul etmiyorsunuz. Belirsiz işleriniz var. Yani sonunu bilmeden hareket edilir ya bazen. Ne olacak bu işin sonu? Nereye gidecek bu işin sonu? Sadece iş, kariyerden bahsetmiyorum. Yani bu bir e, ikili ilişkilerde de olabilir. Nereye gideceğini bilemiyorum. Çok kararsızlık yaşıyorum der gibisiniz. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu geldi artık. Ee, ve burada şöyle söyleyeyim, bir yola çıkış var. Hava kartı, e, kartlarımız, hava enerjisi çok yüksek. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar var. Gözle görünenden fazlasının olması e, var. Onun için lütfen detaylıca her şeyi düşünmeden, taşınmadan, istişarede bulunmadan bir işlere bulaşmayın, girişmeyin. Özellikle ayın on dördünden sonra kararlarınızı verin. Güçlü bir dolunay var. Ve burada e, savaş arabası çıktı arkadaşlar. Bu da önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücünü anlatır. Değişimler yapacağım, radikal, marjinal kararlar vereceğim ben, tamam, çok güzel. Kararlarımı engellemeyin, önüme geçmeyin, arkamda da durmayın ama yanımda dursanız daha iyi olur diye söyleyeceksiniz birilerine. İşte burada toplumda tanınma, adınızı duyurma, ünlü olma, sesinizi duyurma, belki çalıştığınız iş yerinde e, kıdem, terfi alma gibi de diyebiliriz biz buna. Adınızı ne şekilde duyuracaksınız? Yani bu anlamda olabilir. Ve bir de becerikli iş ödüllendirilir tabii. Yaptığınız her işin arkasında duruyorsunuz. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme isteği uyanacak sizde. Okula geri dönme, belki yarım kalan eğitimleriniz var. Belki de yeni baştan başlayacağız. Haydi bakalım bu yaştan sonra da e, okuyalım deyip e, başlayacaksınız. E, bunun için hiçbir zaman geç değil eğitim için. Ve burada yeni yerler keşfetmek ve birlikte bir şeyleri başarmak istiyorum. Birlikten kuvvet doğar denir ya, aynı böyle bir iş işte.
Geleneksel bakış açıları ve yöntemleri kullanıyorsunuz. Ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşları ara. Sizinle aynı görüşte olmayan, aynı fikirde olmayan insanlarla nasıl yola gideceksiniz? Nasıl mutlu olabilirsiniz? Bu mümkün değil tabii ki. Zafer sizinle, iyi haberler yolda. Ben e, mucizeleri yaşayacağınıza inanıyorum. Bu enerjiyi toparlayacağınıza inanıyorum. Özellikle maddi kaygı çekiyorsanız beni izlerken beş iki sıfır iki beş rakamını lütfen bir kağıda yazıp cüzdanınıza, kasanıza koyun. Eğer bir iş yeriniz varsa kasanıza koyun ya da sol bileğinizin iç kısmına yazın bunu. beş iki sıfır iki beş enerjisi çok yüksek falınızda. Toplum tarafından tanınma, devamlı bakın bundan bahsediyor. Bulunduğunuz çevrede belki tanınacaksınız. Yaptığınız işlerle, duruşunuzla takdir toplayacaksınız. Onu gösteriyor bize. Kapana kısılmış yanılgısı var. Sıkıldım sanki, böyle bir yere sıkışmışlık hissiyatı var. Ee, boğuluyorum der gibi. Özgüven eksikliği de hissedebilirsiniz. Harekete geçmekten korkabilirsiniz. Ne yapacağız biz şimdi? Ee, bu kadar sadakatliyiz, bu kadar iyiyiz, güzeliz, başarılıyız. Ne yapacağız? Biz hayatımızı kendimiz berbat eder miyiz? Kemerlerimizi bağlarız biz. Hayata öyle başlarız. Kendimizi bir garantiye alalım bakalım. Özgüvenimizi bir toplayalım. Verdiğiniz sözleri hem tutun hem de size verilen sözleri de tutturun. Yaptırım gücünüz artsın arkadaşlar. Yaptırım gücümüzü kullanmıyoruz biz aslında. Ve kemerlerimizi bağlayarak hızlı bir şekilde hareket edeceğiz. Rabbim bize yardım edecek. Ben böyle ümit ediyorum. Zor olan bir durumun sonuna geldiniz belki. Sancılı, acılı, kızgın, öfkeli her şeyi yaşadık. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yola girmesini umun. Bir bağımlılıktan kurtulmak. Bağlılık farklı bir şey, bağımlı olmak farklı bir şeydir arkadaşlar. Bağımlılığı tasvip etmiyoruz, onaylamıyoruz tabii ki. Belki birilerine e, bağımlı yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Bu çok zor, çok e, üzücü bir durumdur. Şartlar onu gerektiriyordur. Yapacak bir şey yoktur. Ama bu durumdan kurtulmak için bir şeyler yapabilirsiniz. Hayat size mutlaka ya gülecek ya gülecek. İlginç olan ne bu kartımızda? Yeni fırsatların gelmesi, kariyerde ilerleme, hayatınızı şimdi değiştirme kararı alın lütfen. Hayatınız asıl şimdi değişecek. Sahneye asıl siz şimdi çıkacaksınız. Şimdiye kadar onlar fragmandı, reklamdı, geldi geçti. Sahneye siz alacaksınız. Perde sizin için açılacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu azimle, bu şevkle inşallah biz bir şeyler başaracağız. Hep birlikte birbirimize maddi destek veremiyoruz ama manevi destekle birbirimize lütfen destek olalım. Rabbim güzellikler yaşatsın hepinize, hepimize. Şöyle bir de pozitif kartımızdan çekelim bakalım.
Şimdi inanç yoluyla özgürlükten bahsediyor kartımız. Düşüncemi sakinleştiriyorum. Bir sakince şöyle düşünmeyi öğrenelim bakalım. Korkularımın üzerine gidiyorum. Şüphelerimi Rabbime emanet ederek kendimi tüm şüphelerden kurtarıyorum. Onun iradesine güveniyorum ve özgürlüğü buluyorum diyorsunuz. İnşallah hayatınıza özgürlükler gelsin. Hem özgün olun hem özgür olun. Hepsini bir arada yaşayalım bakalım. Rabbim önce sağlık sonra da varlık versin. Her şeye çare var arkadaşlar. Çaresiz hiçbir dert yok. Ee, sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştım. Eğer beğendiyseniz, enerjiniz uyduysa beğenmeyi lütfen unutmayın. Nokta dahi mesajınız benim için çok kıymetli. Özel açılım yaptırmak istiyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum. Ya da yaşam koçu olarak e, hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.